Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Hunger Games oynuyoruz arkadaşlar ve velet olma challenge yapıyoruz arkadaşlar. Umarım videoyu beğenirsiniz. Hemen başlayalım arkadaşlar. Ee, hangi takımmışız? Ee, Green takımdaymışız arkadaşlar. Ee, birazcık şişi kışalım. Evet, demir kılıcımız var. Ortaya doğru koşturalım arkadaşlar. Ee, demir pantolonumuz ve havuçlarımız oldu arkadaşlar. Hemen demir pantolonumuzu giyelim arkadaşlar. Evet. E, giydik. Şimdi kaçalım arkadaşlar şu tarafa doğru. Hmm, haritayı da ilk defa oynuyorum arkadaşlar. Ee, umarım videoyu beğenirsiniz. Ee, her neyse. Ee, şimdi şu tarafa doğru yürüyelim arkadaşlar. Ee, evet. Arkamdan bir tane kız geliyor. Gel buraya kız. Evet, kızı öldürüyoruz arkadaşlar. Ee, eğildi ama kusura bakma kız. Ee, seni öldürmek zorundayım çünkü videodayım. Ee, her neyse arkadaşlar, şu tarafa doğru ilerleyelim hemen. Ee, zaten Red takımından yedi kişi kalmış. Blue takımından da beş kişi kalmış arkadaşlar. Bir tanesini ben öldürdüm çünkü. Ee, Green takımdan da şimdi altı kişi kaldı arkadaşlar. Bizim bir tane geri zekalı öldü herhalde. Ee, şimdi arkadaşlar şurada en son adam vardı. Öyle gördüm ben ama yanlış görmüşüm demek ki, veya eğiliyor şu an, saklanıyor benden. Olabilir arkadaşlar böyle şeyler bazen. Ee, şimdi arkamıza doğru dönelim. Arkamızda kimse yok. Ortaya doğru mu gitsek acaba? Evet, ortada iki tane kırmızı takımdan adam var arkadaşlar. Ee, bir tanesini zaten şu anda kovalıyorum. Bir tane çaktım arkasına. Ee, abi velet de olamıyorum ki ya. Vallahi olamıyorum ya. Ya karışıyor, aklım karışıyor. Evet arkadaşlar, bu iki tane gerizekalıyı öldüreceğiz şimdi. Ee, evet, birisi bana cesur yürek daldı ama mal gibi öldü arkadaşlar. Ee, evet. Üçlü takımı kesiyorum arkadaşlar. Ne kadar puyoyum arkalayarak üçlü takımı kesiyorum arkadaşlar. Şimdi biz zırhımızı giyelim. Ee, yoruldum. Geri kalanına normal devam edeceğim arkadaşlar. Çünkü gerçekten e, sinir bozucu bir şey ya. Yapamıyorum ya. Ama challenge bu abi, şimdi yapmak zorundayız, evet. Evet arkadaşlar, şimdi adam arayalım. Ee, kırk iki rank pointimiz varmış. Ee, şurada da bir tane kırmızı takımda neden var? Ee, onu da öldürürsek bütün takımla eşit kalacak arkadaşlar. Ee, şimdi bu adam üst katta sanıyorsam. Ee, evet, şimdi beni gördü. Şimdi beni gördü arkadaşlar. Çok tehlikeli şeyler olabilir arkadaşlar. Evet, evet, evet. Tahta baltayla beni kesecek arkadaşlar. Kesme beni, kesme beni.
Eyvallah abi, eyvallah ya, eyvallah ya. Evet arkadaşlar adamı, evet arkadaşlar adamı başarılı bir şekilde öldürdük arkadaşlar. Şimdi ee, şeyimizi yiyelim. Pişmiş tavuğumuzu yiyelim arkadaşlar. İki tane e, kırmızı takımdan adam kalmış. Üç tane blue takımdan adam kalmış ve biz tek başımıza kalmışız arkadaşlar. E, bizim takımdaki iki gerizekalı da ölmüş. E, evet şimdi işte sıçacağız arkadaşlar. E, aha şimdi beni belleyecekler. Gel buraya lanet olası pislik. Evet gel buraya. Gel buraya lan. Gel buraya dostum. Sadece sana dokunacağım dostum. Başka bir şey yapmayacağım. Zaten yaşayamazsın. Geri zekalı, uğraştırma işte ya. Heh tamam. Evet arkadaşlar, şimdi arkamızdaki de adamı öldürürsek çok güzel şeyler olabilir arkadaşlar. Ee, demir baltası var. Şaşın. Şöyle. Öldürdük arkadaşlar. Burada bir tane daha blue takımdan adam var. Ananız. Aa, demir set değilmiş lan. Ben de demir set zannettim. Kaçıyorum ya. Dönme dönme. Dönenlerden hiç hoşlanmıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, öldürmek üzereyiz. Belki de öleceğiz. Kaçma, gel buraya. Şerefsiz. Öldürdük arkadaşlar. Ee, evet arkadaşlar, tek başımıza oyunu taşıyoruz arkadaşlar. Neden? Çünkü biz proyuz arkadaşlar. Ee, bir tane kırmızı takımdan adam kaldı. Onu da öldürürsek arkadaşlar. E, sadece bir sandık açarak e, One Chest Challenge. Evet, One Chest Challenge yaptık arkadaşlar. Evet. Evet, sadece bir sandık açarak e, bütün oyunu öldürdük. Evet. E, hem de Velet Challenge yaptık arkadaşlar. E, Velet Challenge'ı burada bitiriyorum arkadaşlar. Çünkü gerçekten e, zorlanıyorum konuşurken ve yoruluyorum. Şimdi e, One Chest Challenge yaptık lan. Hakikaten çaktırmadan One Chest Challenge yaptık. Şu an ben bile şaşırıyorum arkadaşlar. E, giyecek zırh yok. O yüzden e, adamı bulmamız gerekiyor acilen. E, o adamı bir an önce öldürelim ki oyunu bitirelim arkadaşlar. Bu arada adam üstte mi? Yok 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 yok. Ben yanlış görmüşüm. Gitmiş, ne zaman başlayacakmış? dört dakika var. Of. Arkadaşlar en iyisi ben burada videoyu durdurayım. Adamı gördükten sonra e, videoyu yeniden başlatayım. Çünkü mal mal konuşmak, boş boş konuşmak istemiyorum arkadaşlar. E, adamı şöyle bir etraf gezdirelim, ondan sonra videoyu durdururum. Hatta direkt ben videoyu durdurayım. Adam bulamayacağım çünkü. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, bir dakika kaldı deathmatch'in başlamasına. Aslında bir dakikadan az bir süre kaldı. Ee, otuz saniye falan kalmıştır şu anda. Ee, umarım deathmatch'i kazanırız. Tek başımıza green takımı e, kazandıracağız arkadaşlar. Tek ben kazanacağım şu an zaten. Ee, benim sayemde arkadaşlar takımım kazanıyor. Aslında takımım kazanmıyor. Tek ben kazanıyorum her türlü.
Yani arkadaşlar şöyle diyelim. E, Blue takımla Red takımı ben dağıttım arkadaşlar. Bizim takımda hiçbir adam dağıtmadı yani. Hiç öldürdüklerini hatırlamıyorum. Bütün takımları ben öldürdüm. Ee, tabii kırmızı ile mavi arasında geçen olayları bilemem ama e, diğer iki takımdaki şeyi ben öldürdüm arkadaşlar. Evet, bu adam için deathmatch'i bekledik. Bu adam için o kadar e, videoyu uzattık. Hepsi bu Kezban içinde arkadaşlar. Mal mal daha lavın içine giremeden kendi kendine öldü arkadaşlar. Ee, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ee, daha fazla böyle video istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ee, One Chest Challenge artı e, şey yaptık, ne yapmıştık? E, Velet Challenge yaptık arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.